Maltepe Altayçeşme'nin geniş, sakin ve düzenli sokaklarından biri olan Öğretir Sokak'tayız. Birinci kattaki bu bakımlı iki artı bir dairemiz yetmiş beş metrekare brüt, altmış metrekare net kullanım alanına sahip. Dairemiz çift balkonlu, geniş ayrı mutfaklı ve kombili yapısıyla hem konforlu hem de oldukça kullanışlı bir yaşam alanı sunuyor. Temiz ve düzenli binası, düşük aidatı ile güvenli ve huzurlu bir yaşam imkanı sağlıyor. Konumu ise gerçekten çok avantajlı. Maltepe Minibüs Caddesi'ne yürüme mesafesinde, metroya ve ana ulaşım hatlarına oldukça yakın. Çevrede market, eczane, okullar, park gibi tüm ihtiyaç noktaları mevcut. Merkezi bir konumda olmasına rağmen sokak yapısı oldukça sakin ve huzurlu. Daire şu anda boş, yani isterseniz hemen taşınabilirsiniz. Bu ferah, aydınlık ve merkezi yaşam alanı hakkında detaylı bilgi almak veya yeri görmek için iletişime geçiniz.